Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir One Piece teori videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bugünkü videom daha böyle nasıl anlatayım? Ee, bir izleyicimden gelen e, hoş teoriler hakkında üç beş dakika kelam ettikten sonra tabii videonun sonunda yaklaşık e, onu belirtmeye çalışacağım. E, belli bir noktadan sonra manga spoiler'ı vereceğim. E, çünkü manga spoiler'ları düştü şu anda Reddit'e. Dün düştü aslında. Bugün de bir şeyler daha düştü. Onlar hakkında da ufak tefek yorumlar yapacağım. Böyle bir video olacak bugünkü de. Ee, bakalım nasıl olacak. Başlayalım ufak teorilerle. Sizler de teorilerinizi gönderirseniz bu arada sizlerin de teorilerini paylaşabilirim yine başka videolarımda. Güzel bir yorum olmuş bu gerçekten. Öylesine biri yapmış bu yorumu. Ee, Chopper Smile meyvesinin yan etkisini, yani istemsiz gülmenin tedavisini bulacak ve insanları iyileştirecek. Hep zorla gülen Wano halkı bu sefer iyileştikleri için gerçekten mutluluktan gülmeye başlayacak ve duygusal an olacak. Ee, bana özellikle bu teorisi çok mantıklı geldi öylesine birinin arkadaşlar. Ee, Chopper bildiğiniz üzere hikayenin en başından beri Luffy'nin tayfasına katılmasındaki amaç insanları iyi etmek, herkesi iyileştirmek, e, herkese iyi gelmek. Yani minnoş tatlı bir karakter Chopper. Aa, Chopper da burada bu arada. Chopper'ımı göstereyim size. Bendeki Chopper. Ee, yani amacı insanları iyileştirmek. Ee, çok tatlı bir karakter. Ee, bence e, böyle bir iyileştirme hareketi olabilir. Punk Hazard'da neler yapabildiğini gördük. Bence e, bu Smile meyvesinin iyileştirme olayı da var. Bir de geçen teorimde Luffy de, e, Defeater of Death muhabbetinde arkadaşlardan yorum gelmişti yine. E, üç güçlü doktor var e, şeyde hmm, Wano'da. Bence de Luffy'yi iyileştirme ihtimalleri olabilir demişti. E, kim yapmıştı onu? Onu da ismini de ansaydık aslında ama şu an tabii aynen Cem Özkanat yapmış onu da. Onu da analım hemen. E, teorinin sahibini hemen analım. E, seviyorum çünkü teorinin sahipleriyle anmayı. E, böyle bir etkisi olabilir Chopper'ın. Bence birinci teorisi gayet mantıklı öylesine birinin. İkinci teori, Kaido çok kez yakalanmış ve öldürülememiş bir karakter. Bence Kaido'yu yakalayan kişi hep Monkey D. Garp'tı. Hatta bununla ilgili bir sohbet veya geçmiş bence gösterecek. Hatta bununla alakalı bir olay bile çıkabilir. Şimdi aslında bu Kaido nasıl güçleniyor teorimin de ana konusu buydu aslında. Kaido nasıl yakalanıyor? Yani bu kadar güçlü bir karakter nasıl hasar alıp da yakalanıyor? Yani acaba bir zayıf noktası mı var? Yani acaba bir noktada yakalaması kolay, öldürmesi zor bir karakter mi acaba Kaido diye beni düşünceler alıyor bu şeyde. Yani bu Kaido'nun bu kadar yakalanması ve yenildikçe güçlenen ya da üstünde deneyler sağlanan bir karakter mi düşüncesi de açık konuşmak gerekirse Kaido konusunda beni şey yapıyor böyle, yani ilgimi çekiyor.
Ee, Garp yakalamış olabilir. Bence tamamını Garp yakalamamıştır ama Garp yakalamış olabilir. Hatta Luffy ile arasında böyle bir konuşmada geçebilir ee, diye de düşünmüyor değilim. Ama e, yani çok ilginç bir şeyler bekliyorum. O Kaido'nun o kadar yakalanması olayından bir altından bir şeyler çıkacak bence. Üçüncü teori olarak denizciler e, bence direkt One Piece hazinesine gidip o hazineyi yok edip herkesin umutlarını yok etmeye çalışacak. Bence denizciler ve Luffy'nin nasıl büyük kavgası o zaman başlayacak. E, bu da ilginç bir teori aslında arkadaşlar. Şimdi geçenki videolarımdan birinde ya da yayınlarımdan birinde sıkça belirtiyorum zaten. E, One Piece beş sene içerisinde asıl e, merak edilen hikayeleri gösterecek bize. Yani One Piece hikayesini gösterecek bize. Joy Boy'un hikayesini muhtemelen. Roger'ın güldüğü hikayeyi biz beş sene içinde öğreneceğiz arkadaşlar. Yani durum bunu gösteriyor şu anda. mister Bushido'nun da selam var bu arada. Ee, arkadaşlar beş sene içinde biz bu hikayeyi göreceğiz. Ama beş seneye bitmeyecek One Piece. Neden? Çünkü savaşlar olacak. Yani e, belki One Piece'e ulaşırken, belki ulaştıktan sonra bir şekilde Luffy'nin önüne çıkacaklar. Belki e, yok etmeye çalışacaklar denizciler One Piece hazinesini. Yani poneglifleri bana kalırsa. E, ama yani asıl kavga bu mu olacak? Bence asıl kavga bu olacak. Yani asıl büyük kavga o One Piece bulunduktan sonraki beşinci yıldan sonra böyle çok güçlü karakterlerin güçlerini hiç bilmediğimiz o Gorosei'lerin, Imsama'nın böyle e, belki Shanks'ın bile beş sene sonrasına kalacak. Çok zannetmiyorum ama Yonko'ların, korsanların hepsinin güçlerini üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyor, biliyor olacağız bu süreçte. Bu arada e, size e, bir şey göstereceğim birazdan. E, dördüncü teori olarak da e, öylesine biri. Zoro bence aynı Mihawk gibi bir hayal kırıklığı yaşayacak. Yani dünyanın en iyi kılıç ustası bence hasta falan olacak veya bir sebepten dövüşemeyecek halde olacak. Bu da Zoro'da hayal kırıklığı olarak kalacak. Şimdi ben bunu duyunca ilk olarak şunu düşündüm. Zoro'nun zaten hali hazırda Kuina'yı geçemediği için bir hali, şey, hayal kırıklığı var. Yani Mihawk'ın hayal kırıklığı ne bilmiyorum. Ama bence Zoro'nun hali hazırda Kuina'yı geçemediği bir hayal kırıklığı var ve bunu bir hırsa dönüştürmüş Zoro. Muazzam bir karakter inşası var Zoro'da gerçekten o açıdan. Yani en iyisi olma amacını güden bir karakter gerçekten Zoro. Ee, bir hayal kırıklığı yaşayabilir bir noktada ama ben pes edeceğini düşünmüyorum. Ve Wano'da geçen videolarda da söyledim. Gerçekten ama gerçekten çok üst düzey roller alacağını düşünüyorum. Birazdan manga spoilerına geçeceğim. Ee, altıncı dakika demiştim yanılmıyorsam. Kafamda öyle düşünmüştüm ya da söylemediysem de. Bu dakikalarda geçmeyi düşünüyordum manga spoilerlarına. Ee, bana kalırsa Zoro'nun nasıl bir rol alacağını bu manga spoilerları üç aşağı beş yukarı bize çıtlatıyor. Ee, hemen manga spoilerlarına geçelim biz hızlıca.
Ee, arkadaşlar Discord sunucumuzda da var bu arada bu spoilerlar e, bildiğim kadarıyla. Oradan da kendiniz inceleyebilirsiniz. Discord sunucumuza da açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Bu videonun altına eklemeyi unutursam başka videolarımın altında mutlaka görürsünüz Discord sunucumun linkini. Ee, dün çıktı yanılmıyorsam bu spoilerlar. Evet, yirmi üç saat olmuş yükleneli. Arkadaşlar e, hazırsanız, eğer spoiler dinlemek istemeyenler beni mute'ladıysa e, başlıyorum spoiler kısmına. E, spoiler dokuz yüz doksan birin spoiler'ı tabi. E, şöyle başlıyor. E, X-Drake bildiğiniz üzere bir önceki bölümün sonunda Luffy'ye sana katılmak istiyorum demişti. E, Drake bu bölümün başında Luffy'ye ısrar ediyor. Ama Zoro Drake'e diyor ki hayır olmaz diyor. Luffy kabul ediyor ama Drake, Zoro diyor ki hayır olmaz diyor. Zoro ile Drake karşı karşıya geliyor. İkisi ufak bir çatışmaya giriyorlar. Ee, S H'nin diğer şeyine Reddit'ten bakalım bir de. Ee, onu atlıyorum o yüzden. Ee, Page ve Ulti e, Di'nin dikkatini Usopp ve Nami çekiyor bu e, şeyin başında. E, yine bu bölümün başında. Apo gözüküyor yukarıda ve saldırıyor bizimkilere ama Zoro ve X-Drake blokluyor onu. Ee, Zoro'nun fight olayına girişmesinin farkındasınız değil mi? O soldaki e, katananın olayını iyice görmeye başladık yani Zoro'dan. Ee, evet bakalım. S H ne ya? Wow, S H'yi çözemedim. Neyse, Inu ve Neko Sulong'ları gözüküyor. Yine tam gözükmüyor demiş bir spoilerlar. Bir spoiler'da da bayağı gözüküyor demiş ama bilmiyorum. Ee, arkadaşlar hype kısımlardan birisi geliyor. Kinemon Kaido'nun e, Blast Breath'ini, saldırısını kesiyor arkadaşlar. Ee, şimdi bir spoiler'da diyor ki Jack, Jack yeniliyor diyor. Bir spoiler'da da diyor ki Jack düşüyor ama kaybettiği için mi yoksa başka bir amaçla mı düştü belli değil diyor. Ee, Luffy ve X-Drake'in ee, bir ittifak konusunda, Kaido ve denizciler konusunda bir ittifak konusunda konuştuklarını görüyoruz. Ee, Marco'nun Luffy ile karşılaştığını girişte ve çok önemli bir bilgi verdiğini görüyoruz. Sonunda Marco giriş yapıyor sahalara arkadaşlar. O özlemle beklediğimiz Marco karakteri. Ee, Kinemon kestiğini söylüyor burada da yine. Ee, ama tam gözükmüyor diyor Neko ile Inu diyor. Ee, Big Mom da Perospero ile karşılaşıyor arkadaşlar. Ee, onunla bir şey konuşuyor muhtemelen. Yani Marco ile Perospero'nun konuştuğu bir şekilde Luffy'ye ve Big Mom'a iletiliyor arkadaşlar. Burada bir olay var.
Ee, Kid'in adamları katılıyor. Ve Big Mom'un gemisi e, denizci gemisi olabilecek bir gemiyle karşılaşıyor arkadaşlar. Bu arada burada da ilginç bir şey var hype olarak. Ee, en son olarak ya da en son sözlerden birisi olarak Kinemon Kaido'ya diyor ki let me die, yani ölmeme izin ver diyor. Bir rivayete göre dokuz kın söylüyor bu lafı. Yani ciddi ciddi ölümcül, böyle ölümü göze alan Kinemonların dokuz kının Kaido'ya karşı ciddi ciddi savaşını artık e, haftaya, bu, bu cuma değil, haftaya cuma göreceğiz. Çünkü haftaya cuma anime mangada şey mangada ara yok arkadaşlar. En güzel haberim de bu galiba. Çünkü iki hafta üst üste manga olunca çok güzel oluyor. Şimdilik e, artan yani gelen spoilerlar bu şekilde arkadaşlar. E, ben, beni de en çok açıkçası bu fight'ın artık dövüşün başlaması ve haftaya ara olmayışı sevindirdi. E, bu şekilde bir video oldu bu da arkadaşlar. Yine sorularınızı, önerilerinizi, eklemek istediklerinizi videolarıma yorum olarak atabilirsiniz. Videolarıma like atarsanız, e, kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. E, çok güzel bir yayın oldu yine. Marco'nun da katılışıyla artık savaşa gayet güzel bir yayın oldu. Marco the Phoenix iyileştirmeye geliyor dünyayı arkadaşlar. Ee, böyle mister Bushido ile ben de beraber Bushido yolunu benimsemiş iki samuray olarak sizlere bugün de veda ediyoruz. Ee, eğlenceli ve güzel, mutlu günleriniz olur inşallah. One Piece'le kalın, bizle kalın, eğlenceyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.